İstanbul'un kalbinde, Yerebatan Sarnıcı'nın derinliklerinde yüzyıllardır saklanan bir sır var. Şahmeran ve Medusa efsanelerinde bahsedilen, yarı insan yarı sürüngen bir varlığın kalıntıları olduğuna inanılan bir lahit. Tarihçiler, bu bölgedeki tünellerin ve gizli odaların eski çağlarda ne amaçla kullanıldığını hala tam olarak çözebilmiş değil. 1456 yılında, Fatih Sultan Mehmet döneminde Venedik'ten gelen bir heyet, sultana özel bir lahit ve içindeki yılan gövdeli, insan başlı mumya için başvurur. Bu lahit, altın ve mücevher gibi maddi değerler yerine, efsanevi ve gizemli bir sır içeriyordu. Heyetin amacı, bu lahdi kendi ülkelerine götürmektir, fakat Fatih'in zekası ve dikkatli stratejisi, olayın kontrol altında kalmasını sağlar. Yüzyıllar sonra, 2. Abdülhamid döneminde, İstanbul büyük bir depremle sarsılır. Sarnıç ve çevresindeki tüneller açığa çıkar. Bu tüneller, o dönemde halka kapalıydı ve depremin ardından çocuklar tarafından keşfedilir. Uzman ekipler çatlayan duvarları incelediklerinde, içinden gizli bir lahit çıkar. Lahitteki mumya, hem bilim insanlarını hem de saray görevlilerini şaşkına çevirir. Lahit açıldığında görülen mumya, başı insan, vücudu yılan şeklindedir. Sultan Abdülhamid, bu gizemi halka açıklamak yerine, güvenilir görevlilere inceletir. Ünlü Alman biyolog Robert Koch, mumyayı detaylı bir şekilde inceler ve raporlarında bu yaratığın muhtemelen dinozor çağından kalma, insan başını andıran dev bir yılan olabileceğini belirtir. Abdülhamid Han, mumyanın sırlarını korumak için belgeler hazırlar ve resmi kayıtlara geçirir. Lahit ve mumya ile ilgili tüm bilgiler, özel görevliler ve bazı tarihçiler aracılığıyla gizli tutulur. Mason locaları ve gizli tarikatlar, bu esrarengiz varlığı ele geçirmek için planlar yapar. Belgeler ve eski raporlar, günümüzde araştırmacılara ışık tutmaktadır. Lahit, Osmanlı masonları tarafından gece operasyonuyla çalınır ve İtalya'ya götürülür. Bu süreçte rüşvetler, gizli yollar ve özel gemi seferleri kullanılır. Rivayetler, Medusa'nın lahdinin hala gizli bir locanın elinde olduğunu ve araştırmacılar tarafından takip edildiğini söyler. Bu olay, tarihin en gizemli operasyonlarından biri olarak kayıtlara geçmiştir. Gerçek mi, efsane mi? Kim bilir? Yerebatan Sarnıcı ve çevresindeki gizli tüneller, tarih boyunca birçok sırrı sakladı. Medusa'nın lahdi hala İstanbul'un derinliklerinde olabilir mi? Bu soru, tarihçilerin ve araştırmacıların merakını canlı tutuyor. Gizem, yüzyıllardır gözlerden uzak bir şekilde bekliyor.